Ne yaptın?
Bulamadım, bulamadım. Ne durumda projeksiyon odası?
Ha, hazır orası. İki adam var başında. Başka kimse yok şimdilik de ne arıyoruz abi biz?
Hard disk, hard disk.
Ya yoksa burada?
Oğlum var zamanımız, sen merak etme ya. Şansımızı deniyoruz işte.
Buradan bakınca pek şanslı biri gibi durmuyorsun ama hadi bakalım.
Ferdi, bir B planımız var. Bir rahat ol oğlum.
Hayırdır gençler?
İyi denemeydi. Şare.
Öldüğünde seksen üç yaşındaydı. Daha ne kadar yaşasın bre? Sonra da sandalyede oturdu. Yazın sıcağında kahvesini içti. Uyudu, öldü. Mesela.
Yok, bizim aradığımız o olamaz. Bunları yapan daha genç biri olmalı.
Yok. Elini getirirdi. Başkasını tanımıyorum.
Δύο κόρη είχε εδώ επάνω, καθούντανε.
Ne? Ha.
İki kızı vardı. Şimdi kırklarında.
Evet, onlar olabilir. Onları nerede buluruz?
Yukarıda büyük kilise var. Oraya çıkın. Dar bir sokağı var. Vasileus sokağın adı. Duvarında yazılı. Oraya gidin sorun. Orada otururlardı. Tamam.
Vay be! Yemin ediyorum Da Vinci'nin şifresine döndü ha. Dehlizler, kiliseler. Vallahi bir ürperme geldi.
Çok teşekkürler. E, Eferisopoli, çok sağ olun.
Separakalo. Separakalo.
Γεια σου, παρακαλώ.
Ne olur bana doğruyu söyle. Onun çocuğu oldu mu? Ne olur. Bak kaç yılın hukuku var. Yana kim o? Çocuğu oldu mu? Ne demek bilmiyorum. Ne demek? Alo. A- alo. Bak oradasın biliyorum. Bak. Alo. Birazcık vicdanın varsa bana doğruyu söyle. Yana kim o? Alo. Alo beni dinliyorsun biliyorum. Alo. Alo. Alo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.